Herkese merhaba, ben Erdi Özdağ. İFA 2011'de Toshiba standındaki turumuz devam ediyor. Şu anda elimde fuara katılan herkesin merak ettiği, eline almak istediği, pek çok basın mensubunun test etmek istediği Toshiba Portege Z830 var. Bu Toshiba'nın Intel'in Ultrabook platformunu temel alan ilk dizüstü bilgisayarı. Yani Ultrabook nedir? Intel'in ultra ince tasarımlı dizüstü bilgisayar konseptinin ilk adımı. Japon üretici Toshiba'nın Portege Z830 modeli de bu konsept dahilinde hazırlanan dünyanın en ince dizüstü bilgisayarlarından bir tanesi. Toshiba'nın açıkladığı özelliklerden yola çıkarak bahsetmek gerekirse biraz teknik özelliklerinden. Intel'in Sandy Bridge platformunun temel oluyor. Üzerinde siz istediğiniz işlemci seçeneğin, Toshiba'nın sunduğu işlemci seçeneklerinden herhangi biriyle konfigüre edebileceksiniz. 13.3 inç büyüklüğünde LED aydınlatmalı bir LCD ekranı var. Bellek tarafında 6 GB'a kadar DDR3 bellek kullanabiliyor. Daha önemlisi SSD depolama tarafında SSD tercih edebiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Aslında Toshiba'nın kendisi de SSD üreticisi olduğu için burada firmanın önemli bir avantajı var. 128 GB'a kadar SSD kullanabiliyorsunuz. 1.12 kilogram ağırlığında bir dizüstü bilgisayar bu. Yani aslında taşırken yanınızda ekstra büyük oluşturmayacak kapasitede. Performans anlamında tabii Sandy Bridge platformunu baz aldığı için pek çok işinizin üstesinden gelebilecek. Hatta yerine göre belli ayarlarda oyun oynatabilecek bir kapasiteye sahip. Toshiba Portege Z830 magnezyum kasa yapısına sahip olduğu için aslında düşmeye karşı da dayanıklı. Zaten Toshiba'da gerekli düşme testlerini yaparak hani bu noktada kullanıcılara güven verecek detayları da açıklamaktan geri kalmıyor. Bu noktada aslında Toshiba'nın Ultrabook konseptini diğerlerinden ayıran bazı farklar var. Onlar da neler derseniz eğer, Toshiba Portege Z830 aslında bağlanabilirlik anlamında farklı bir cihaz. Neden derseniz üzerinde tam HD, full HDMI port var. Yani ekstra adaptör kullanmadan herhangi bir HDMI uyumlu cihaza bu dizüstü bilgisayarı bağlayabileceksiniz. Bunun dışında cihaz üzerinde HDMI ile birlikte VGA portu da var. Yani eski nesil cihazları, eski nesil monitörleri, hatta projeksiyonları Portege Z830'da bağlayabileceksiniz. Bu önemli çünkü duyurusu yapılan diğer markalara ait Ultrabook konseptlerinin pek çoğunda aslında VGA portu bulunmuyor. En azından şu ana kadar lanse edilenlerde bulunmuyor. Bunun dışında aslında benim başka bir markanın Ultrabook modelinde sıkıntısını yaşadığım bir durum Toshiba tarafından çözülmüş. Yine incelikten dolayı, ince yapmaktan dolayı aslında en inceyi yapmak hedefiyle bazı üreticilerin Ethernet portu koymadığını görüyoruz. Ancak ben Almanya'da buradaki otelde Wi-Fi sorunu yaşadım. Ve başka bir firmanın Ultrabook modelinde Ethernet portu olmadığı için internet sıkıntısını halletmek zorunda kaldım. Ancak Portege Z830'da standart VGA ile birlikte Ethernet portu da koyulmuş. Bu önemli çünkü özellikle çok sık seyahat eden kullanıcılar hedeflendiği için yurt dışına çıktığınızda Wi-Fi sıkıntısı yaşandığında kabloyla da internete çıkabiliyorsunuz. Portege Z830 aynı zamanda arka aydınlatmalı bir klavyeye sahip. Bunun dışında çeşitli kullanım modları var. Ayrıca opsiyonel seçenekler arasında 3G de olacak. Bunun dışında Bluetooth, Bluetooth 3.0, Wi-Fi 8, 2.11n gibi çeşitli özellikler de yine cihazın detayları arasında. Aynı zamanda üzerinde SD kart bulunuyor. Bunun dışında yine kulaklık ve mikrofon girişleri de pek çok dizüstü bilgisayarda olduğu gibi yerini almış durumda. Cihazı Taşırken herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Zaten yaklaşık 1 kilogram ağırlığında, ekran parlaklığı vesaire biz burada kullanabildiğimiz kadarıyla gayet yeterli. Tasarım anlamında da Toshiba'nın aslında şimdiye kadar benim görüşüm yaptığı en şık tasarımlardan bir tanesi. Bunun dışında cihaz, belki en çok merak ettiğiniz konuya geleceğiz. Ne zaman ve hangi fiyat aralığıyla piyasaya çıkacak? Muhtemelen Q4'te, yani son çeyrekte pek çok ülkede satışa çıkmış olacak. Henüz Türkiye ile ilgili bilgi veremiyorum ancak bu konuda da <laughs> araştırmalarım devam ediyor. Türkiye satış tarihi ve fiyatı elime ulaştığı anda sizlerle paylaşıyor olacağız. IFA 2011'deki birkaç örnekten bir tanesi, zaten arkasında büyük bir şekilde sample olduğu yazıyor. Bu noktada pek çok gazeteci de cihazın peşinde ancak Toshiba'daki Türk arkadaşlarımız sayesinde biz bunu alan ilk yayın kuruluşlarından bir tanesi olduk. Cihaz ülkemize geldiğinde, sample elimize ulaştığında detaylı incelemesini sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdilik bu kadar.